Dedeman Otel'deyiz. Gelin Hanım'dan başlayalım. İstediğin gibi oldu mu her şey?
Her şey muhteşem oldu. Böyle dansta birazcık bir tedirgindik ama işte etek nasıl olur, yok şöyle, ama siz söylemiştiniz ya işte tarlatanı falan filan.
Aynen.
Verdiğiniz tüyolarla her şey mükemmeldi. Hiçbir sorun yaşamadım.
Yani ama damada da birazcık şey yapalım değil mi?
Evet yani aynen, ben bu kadar beklemiyordum.
Yiğidi öldür hakkını ver. <laughs> Biraz
Ben Ege'liyim, bu kadar beklemiyorum yani.
ilk dans şahane oldu ama Zeybek'te sanıyorum ilk oldu.
Aynen öyle.
İzleyince göreceksin. Ben buradayım, üstüme çıktılar. Yani dediler ki ya ne oluyor bilmem ne falan. Ben attım kendimi geriye.
<laughs> Doğru. Doğru, aynen.
Ama yani sadece bir gün çalıştı. 3 saat böyle.
İşte.
Bir son gün biraz baktım.
Aynen.
Ben gerçekten ciddi söylüyorum. Hala çıkarken arkadaşlar şey dediler. Çok yetenekliymiş.
Aynen.
Ya devam et işte.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İstediği gibi oldu mu?
Vallahi oldu.
Her şey oldu.
Allah razı olsun.
Sizin sayenizde.
Aynen.
Ben de çok güzel.
İyi ki tanıştık yani.
Aynen.
Şu olayı falan olaydan atlatalım.
Aynen. Ofise bekliyorum.
Geliriz.
Aynen. Aynen.
<laughs> Geliriz.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel oldu. Bizim keyif aldığımız müthiş bir düğün oldu.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Merve Hanım'a selamlarımızı gönderelim. Görüşürüz.
Sağ olun.
Hoşça